Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta o yapı bloğu nasıl ay yapı kopyalama nasıl videosundaki şey o değişik bloğu göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar. Şimdi geçelim. <coughs> Evet arkadaşlar. Şimdi göstereceğim. Yapacağım şey o bloğu göstermek işte. Komutumuz şu slash gibi kendi adınız su st structure void void arkadaşlar, void Joit yazdım, void. Evet arkadaşlar, şimdi bunu alıyoruz. Geldi. Arkadaşlar, bu normal player'ların geçmesini sağlıyor. Tabii tüm canların, entity'lerin. Şimdi size göstereceğim. Bakın. Şimdi bunun içinde coin spawnlayabilirim herhalde. Evet arkadaşlar, bakın entity'ler geçebiliyor gördüğünüz gibi. Şimdi peki bundan neler geçemiyor? Tabii ki de mesela toprak. Yani bunlar geçemiyor gördüğünüz gibi. Mesela atıyorum havada bunu yapmak istiyorsunuz. Mesela böyle yapabilirsiniz. Altında hangi blok var? Tahmin et kanka. Altında hangi blok var? Tahmin et. Evet, arkadaşınıza böyle soru sorabilir misiniz? Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar. Hoşçakalın ve bye.